O siyasi partinin yüzde kaç oy aldığı artık meclise girdikten sonra meclis, Büyükşehir Meclisi üyesi.
Sayın Başkanım, gerçekten sarf ettiğiniz özdeyişe katılıyorum. Bilgi sahibi olmak için bilgi sahibi olmak gerekir. Biz de zaten bilgisiz değiliz. Aynı zamanda yazılıysa okur yazar olup okumak da gerekir. Bizim önergemizin alt başlığında biraz önce biz kamuoyunu yanıltan filan değiliz. Biz bu mecliste bizim adımıza kurulmuş olan bir şirketin faaliyetlerinden yazılı, sözlü bilgi edinme hakkını yönetmelik yasa hükümleri gereği talep ediyoruz. Ve burada Ulaştırma ve Koordinasyon Merkezi'nin karar alıcı birim olduğunu önergemizde dile getiriyoruz. Meclisimiz tavsiye kararı alamaz diye bir hüküm yoktur. Denizli Büyükşehir Belediyesi asli ve icrai görevlerinin yanında kente yönelik hemşerilik hukukundan kaynaklanan karar ve bilgi alma hakkına, kamuoyunu bilgilendirme hakkına sahiptir. Zaten yazılı önergemizde okunduğu takdirde biz de diyoruz ki Başkanlık Divanı biraz önce hukuken gerekçesini belirttiğimizde eğer böyle bir durum zaten yasa açık. O zaman Ulaştırma Anonim Şirketi Genel Müdürü ben şöyle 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 zarar ediyorum. Ben zararım nedeniyle sizden 8 milyon borç aldım ey meclis üyeleri. Şu anda da bu zammı yapmazsam şöyle olmam gerekiyor. Bu konuda talepte bulunmak, eğer kamuoyunu yanıltmak ve yanlış bilgilendirmek ise bu yanlışı işlemekten asla rahatsızlık duymuyorum. Ben bilgi ve sevginin paylaşıldığı zaman çoğalacağına inanan bir insanım. Ulaştırma AŞ ile ilgili faaliyetlerle ilgili bana bilgi verilmedi, paylaşılmadı, benim meclis grubuma paylaşılmadı. Biz mensup olduğumuz ve temsil ettiğimiz siyasi partinin hangi değerleri temsil ettiğini de çok iyi bilecek durumdayız. Biz burada diyoruz ki biz sizin gerekçenizi söylüyoruz. Gündemde bu konuyu konuşalım. Alican'ın 50 kuruşluk haftalık 2,5 lira toz parasına düşmeyelim. İstiyorsa Ulaştırma Anonim Şirketi zam yapmasın, 300 verdik 30 milyon daha verelim. Çocuklarımız ucuz erişsin ulaşım hizmetine. Varsanız buyurun hemen verelim. Varsa Sayın Genel Müdür'ün talebi karşılayalım. Çünkü ulaştırma uygarlıktır sevgili başkanım.
Ulaştırma, erişim uygarlıktır, hizmettir. Bunu iyi vereceğinizden, iyi vermek istediğinizden endişemiz, kuşkumuz yoktur. Amacımız polemik de değildir. Amacımız bir siyasi parti adına söz de değildir. Bu kentte senin çocuğun da benim çocuğum da hepimizin çocukları, çocuklarımız, hemşerilerimiz bu toplu ulaşım araçlarını iki ilçemizde kullanıyor. Geri alalım efendim. Borç istedi de vermedik mi Ulaştırma AŞ'yi verdik. Bu sene de verebiliriz. Bu konuda varsanız Cumhuriyet Halk Partisi size açık çek veriyor. Zammı geri alalım. UKOME bu kararı almışsa meclis tavsiye kararı alır. Herhalde bu UKOME'nin başkanı da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızdır. Sayın Büyükşehir Belediye'mizin ilgili organlarından müteşekkil bir birimdir. Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin Irak'ta uzakta bir yer değil, Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesinde faaliyet gösteren bir birimdir. Sevgili başkanım, konuyu kişiselleştirmekten öte böyle de düşünmek istemiyorum. Bilgi ve fikir derseniz okur yazar da olmak gerekir. Okumak lazım önce. Önergemizde her şey yazıyor. Dediğiniz doğru. Biz sizin bunu söyleyeceğinizi bildiğimiz için de böyle yazıyoruz. Çünkü siz bunun tek yönlü bakabildiğinizi düşünmemiz, öngördüğümüz için diyoruz ki bize bilgi verin. Gündeme almayın, almıyorum diyebilirsiniz, alabilirsiniz de. Bu meclisin tavsiye kararı alması engel bir hal yoktur. Ancak meclis üyesi olarak şahsım adına bilgi evet, Sayın Genel Müdür açıklasın. Ben şu zararı yapıyorum. Duymadık. Duydunuz mu sevgili Adalet ve Kalkınma Partili meclis üyesi arkadaşlarım? Sevgili MHP'li üye arkadaşlarım. Yok. Sırası değil, zamanı değildir diyebilirsiniz. Doğrudur. Biz de zam yaptınız. Fiyat ayarlaması yaptınız. Biz değiliz bunu üreten basın ya da Türkçe'de aykırı bir durum da yok. Zam hakikaten fiyat ayarlamasıdır. Kısa adı zamdır. Sokak dilidir. Ne yapalım? Fiyat ayarlamasını zam değil mi diyelim? Teşekkür ediyorum.
Bir parti temsil ediyorsanız, 75 tane Büyükşehir Meclis üyemizden bir tanesiyseniz bu fiyat ayarlamasının Büyükşehir Meclisi'nce yapılmamış olduğunu biliyorsunuz veya bilmeniz gerekir.
Önergemizde yazıyor efendim.
Bilmeniz gerekir. Dolayısıyla kamuoyu önünde konuşurken de insanları yanıltıcı bilgi vermemek gerekir. Şoförler Odası'nın esnaf kefalet odalarına yaptığı yazılı müracaat ve Esnaf Kefalet Odası'nın yasa gereği kurulan UKOME'ye yaptığı yazılı müracaat sonucunda Denizli'deki minibüsler ve şehir içi ulaşımı sağlayan otobüslerde fiyat ayarlaması yapılmıştır. UKOME'nin aldığı bir kararı meclisin aldığı bir karar gibi kamuoyuna lanse edilmesi ve bu kararın sadece otobüsler yönünden geri alınması talebinin Hukuken geçerli olmayan bir talep olduğunu siz de biliyorsunuz. Dolayısıyla ben bu önergenizin sırayla gitmek gerekirse meclisimizin gündemine alınması hukuken mümkün olmayan bir önerge olduğunu meclisimizin ve kamuoyumuzun bilgisine sunuyorum. Tabii ki orada Ulaşım AŞ'nin genel faaliyetleri hakkında bilgi edinmek istediğinizi de söylüyorsunuz. Aslında yazdığınız önergede bunun meclis gündemine alınamayacak bir önerge olduğunu da siz bilerek hareket ettiniz. Çünkü alınmayacak olursa da işte meclisimize bilgi verilmesi şeklinde terditli bir dilekçe vermişsiniz. Ama keşke bunları kamuoyu önünde daha doğru ifadelerle paylaşsaydınız memnun olurdum. İnsanları yanıltıcı, yanlış bilgiye yönlendirici ifadeler kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Evet, bu birinci önergenizin meclis gündemine alınması konusunda ısrarcı olup olmadığınızı tekrar soracağım. Israrcıysanız oylamaya sunacağım ama hukukçu kimliğinizle bunu geri çekmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki takdir sizin. Buyurun Sayın Çapar.
Tüm meclis gruplarının ortak hareket edilmelerini ve ettiğini, bu konuda kendisinin acele etmesi gerektiğini, yüreklendirmek, girişimlerde bulunması hususunda buna yetki verilmesinde ne beis olabilir ki? Yani ya biz çalışırız çalışırız, size söyleriz, siz elinizi kaldırırsınız, yok arkadaş, biz de diyoruz ki başkanımızı teşvik etmek istiyoruz. Başkanımıza bak geç kaldık, 2 yıldır bir şey yapmadın da değil, yapıyorsundur, biz bilmiyoruz. Ama ne yaptığını söylemiyorsun. Bundan bir haberiz. O zaman bir haberliğimizi ortadan kaldırıp al Sayın Başkanım bak 15 Mart 2015'te tekrar ettik. 12 Şubat'ta bir daha hatırlatıyoruz. Bir daha istiyoruz, bir daha talep ediyoruz. Al sayın yetki, ne var bunda? Yani önceden yetki verilmesinin sakıncası ne olabilir ki? Yani başkanımıza vereceğimiz yetkiyi o yetkiyle donanmış şekilde kamuoyunda Denizli Pamukkale'yi istiyor diye kamuoyu hemşehrilerimizin tamamının bu meclisin oylarıyla birlikte Sayın Zolan'a bu yetkinin verilmesinin ne zararı olabilir ki? Önceliği de yok, sonralığı da yok. Biz bugün bunu talep ediyoruz çünkü bir yıl bekledik. Yapılan çalışmalarla ilgili bir bilgi de edinemedik. Şu ana kadar bilgi de sunulmadı. Üzerinden 11 tane meclis toplantısı yaptık.
Katılanımız oldu, katılmayanımız oldu. Ben bu konudaki önergemizde ısrarcıyım. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'a, şehri eminimize, Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı nezdinde girişimde bulunarak hazır hukuki durum oluşmuşken Pamukkale'nin Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne kazandırılması konusunda idari, siyasi, hukuki girişimde bulunma yetkisini, imza yetkisini ve yaparsa protokolü %40 Denizli Büyükşehir'e, %60 19 ilçe belediye başkanlığına gelirin bölüştürülmesi esasına uygun bir protokol tanzimi konusunda Sayın Başkanımıza yetki talebinde bulunuyoruz. Vermezseniz kendi başkanınıza bilemiyoruz. Bilemeyiz. Teşekkür ederiz.
Elbette ki vatandaşlarımızın ucuz seyahat etmesini, öğrencilerimizin ucuz seyahat etmesini bizler de istiyoruz. Ancak gelirin gideri karşılaması ile ilgili de mutlaka düşünülmesi gerektiğini, dolayısıyla bu konudaki önergesini AK Parti grubu olarak sıcak bakmadığımızı ifade etmek istiyorum. İkincisi, yine Pamukkale konusuyla ilgili, evet doğrudur. Geçmiş yıllarda Pamukkale İl Özel İdaresi'nde başkanlığımız yaptığımız döneminde İl Özel İdaresi Turizm Bakanlığı arasında yapılan sözleşmeyle gelirleri karşılandığı gibi giderleri de karşılanmıştır. Pamukkale'nin yatırımlarının da yine o paralarla, o kaynaklarla, hatta yetmediği zaman da özel idare bütçesinden de aktarımlar yapmışızdır. Her iki dönemde de CHP grubu olsun, MHP grubu olsun o dönemde aldığımız kararlarda katkı sağlamışlardır. Ancak şimdi burada bugün ben Vekil Bey'in önergesine yönelik ifadem şudur. Evet, biz Pamukkale'yi Büyükşehir'e alalım. Ama alalım diye alacağımız bir kararın bize ait olmayan bir yeri nasıl bir karar alırız? Yani bugün muhatabı Pamukkale, evet Denizli'nindir. Pamukkale Türkiye'nindir. Ama Pamukkale Turizm Bakanlığı'nındır. Mahkemenin iptal ettiği konuyla ilgili de güzel bir karar olmuş. İnşallah, inşallah mahkemenin kararının ardından temennimiz şu: Pamukkale'nin diyalog yoluyla yine bakanlıkla görüşülerek Denizli büyükşehirimize kazandırılması güzel bir şey olur. Buna asla itiraz etmeyiz. Ama benim itiraz ettiğim burada şudur. Bununla ilgili bizim şu an bize ait olmayan bir şeyin meclis kararını, yani önerge vererek burada mecliste karar almamızın bir anlam taşımadığını düşünmekteyim. Bu yüzden bunu da sıcak bakmadığımızı ifade ediyorum. Şunu evet deriz. İnşallah diyaloglar kurulur. Başkanımız, genel sekreterimiz veya belediyemizin yetkilileri görüşürler. Bizim dönemimizde olduğu gibi. Biz de o zaman önce görüşmeler yoluyla o gün için ilimizin valisi Sayın Hasan Canpolat ile beraber bizzat kendim de bakanlıkla görüşmelerde bulunarak kira yönündeki mutabakat neticesinde evet özel idareye kiralandı. Ancak mutabakat varıldığında özel idare adına kiralanmasıyla ilgili meclise getirdik ve meclis kararı aldık. Ondan sonra Turizm Bakanlığı'yla onay karşılıklı kira sözleşmesi yapıldı ve 2000 işte ne zamana kadar 14'e kadar Pamukkale'miz özel idarenin bir kiralayarak çalıştırıcısı oldu. İnşallah aynı dönem, aynı durum tekrar bakanlık görüşmeleriyle hayata geçirilir. Bunda da hemfikiriz, bunda da asla karşı değiliz. Olması gerekir. Olması yönünde de çalışmalar yapılmalıdır. Ancak dediğim gibi şu an meclisimizden böyle bir karar almamız Pamukkale'yi bize vermeler anlamına gelmez. O yüzden temenni olarak bunu ben olmasını düşünüyorum. Dolayısıyla alacağımız, aldığımız kararlarımız daha önce Büyükşehir'le ilgili, bütçesiyle ilgili, borçlanmasıyla ilgili sonuçta Denizli'miz için yapılan bir borçlanmaydı. Sonuçta Denizli'mize yapılacak yatırımlarla ilgili borçlanmaydı. Düşüncelerde çok bir fark yok. Siz ne kadar yatırım ve çalışma, vatandaşımıza bir aşk ve sevda varsa çok şükür bizde de fazlası var. Bugüne kadar bunu zaten vatandaşımızı gösterdik, milletimize gösterdik. Çok şükürler olsun. Milletimiz bu teveccühü gösterdiği sürece de hizmet etmeye devam edeceğiz. Ben bu tür yani düşüncelerle beni dinlediğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Alacağımız kararların da Denizli'mize, ilimize hayırlar getirmesini diliyorum. Tekrarlıyorum her iki önerge için. Birincisi anlattığım gibi o Ulaşım AŞ'nin yaşaması açısından oradaki önergenin uygun olmadığını düşünüyorum. İkincisi de bize ait olmayan bir mülk için burada karar almanın da uygun olmadığını düşünüyorum ama ikinci önergenin bir temenni olarak görüşülmesi ve inşallah başarılırsa Denizli'miz Büyükşehir'e geçmesi yönünde görüş birliğindeyiz. Buna da saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hayırlı olmasını diliyorum.